Çek çek.
Düştü de nereye düştü?
Oha, ikisi de ikisi de çatının üstüne düştü.
Enemies ahead!
Daha iyi ya.
İstesek düşmez buradan.
Kasıyor.
Hadi ya, aynen kasıyor da gelmeseler bari hemen.
Konuş kanka konuş, sıkıntı yok, konuş.
üç seviye olsaydık ondan sonra gel.
Önce bir öksüreyim kanka.
Bak şimdi bu öksür öksür bak şimdi burada militeriden bizden kaçıyorlar ya burada, bak şimdi militeriden kaçıyorlar, tamam mı, bizden.
Evet. A V M'miz geldi abi. Hemen A U G'a geçiyorum ben. yedi altmış iki salıyorum buraya.
Biz de militarideyiz ya. Bunların militaride olduğunu biliyoruz.
Şimdi diğer fişek nereye düştü abi?
Bak şimdi.
Aa
Tabii canım.
Adamı
aynen aynen aynen.
Bizi görüyor.
gördüm, adamı gördüm.
Bak. Şimdi başlayacak küfür etmeye.
Adam orada aynen aynen.
Kendisi şerefsiz, bize şerefsiz diyor.
Yuh! Yuh! üç seviye kask yelek V S S mi?
Ha bak. Kaskı yeleğine bak kanka.
Yuh yani.
Neredesin?
Yeleğinde bak.
Abi şu yönde ben balkondayım.
Bana da çok pis
Gördüm gördüm.
İkinci tıkta kanka,
yedirdi.
Dikkatli bakınca.
ikinci tık, aynen ikinci tıkta kalmış bak.
Yani hala orada.
Hasar ikinci tıkta kalmış bak.
Yani ben A V M vuruyorum adama.
Bir şey söyleyeyim mi adam?
Bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam dur dur hiç kımıldama.
Ha?
Bak adam o kadar emin bakıyordu ki kendinden, tamam mı?
Bak.
Seni vuracağına. Direkt can.
Kendisi çok pro oyuncusu belli bir şey.
Oha baş köprü geldi buraya.
Bak bak konuşuyor ya burada. Yok köprü geldi, yok o geldi, yok bizi arkalayacak. Bak şimdi.
Görebiliyor musun adamı? Bomba falan atar mı?
Ha, atacağım ben, merak etme, senin ağzının içine atacağım birazdan bombayı.
Gördüm, karşı çatıda var.
Son, ilk ve son görüşün olacak o beni zaten.
Arkadan araba geldi bize.
Karşı çatıdayım, evet doğru söylüyor. İlk ve son görüşün olacak. Hop bir daha gitti.
Nereden?
Görmüyorum ki.
Bana nasıl resist atabilir ya?
Körsün, göremezsin.
Abi, abi nereden vuruyor?
Hop. El Pro'da
Gökhan'ın yorumuna biri yorum yapmış ama
Oha ya. Ya öyle bir şey olamaz ya.
hmm,
Gökhan'ın yazısı görünmüyor.
silmişler. Hop ağzının içine bombayı koydum.
Ya bırak Allah aşkına bak bunlar temizse ben de ümit değilim.
Ya bir git ya.
Vallahi billahi ya.
Yok yok abi. Bak şu
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Bak.
karaktersiz V S S'li var ya, şu karaktersiz V S S'li.
Kendisi karaktersiz burada bak.
Ulan üç seviye kask yelek var bende.
Heh.
Hiçbir şeyim yani her şeyim full. Sen o V S S'le nasıl alıyorsun? Bana onu bir
Bana
Abi yeni
söyler misin?
bu herhalde yeni hesaplıyorlar kanka.
yeni gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Bak bak bak.
Böyle bir şey olamaz.
C dörtler, ben bunları biliyorum ya.
Bak.
Bildir abi şunları ya.
C dörtler ben bunları biliyorum diyor. Yorumlarda full hilesizsiniz diyor.
Bırak ya.
Bak.
Kaskım yeleğim olmasa V S S'ten almanı anlayacağım da. Ya bir yürü git ya. üç seviye kask yeleğim var. V S S'ten alıyorsun ya.
Bırak ya.
Böyle bir şey olabilir mi abi?
Kaskım yeleğim olmasa V S S'ten almanı anlayacağım da. Ya bir yürü git ya. Bir seviye kask yeleğim var.
Böyle bir şey yok yemin.
Neyse.
V S S'ten alıyorsun ya.
Bunları bu kadar izlemeye gerek yok. Allah'ın botları deyip e, her zaman yayıncı vurmaya devam edeceğiz.